Son safkan olarak o da yerini aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 6. koşu olan Sait Akson koşusu başladı. Orta kulvarda 4 numaralı Cosmic Kid ve yanında 7 numaralı Native Power arasındaki liderlik mücadelesi dışarıdan 9 numaralı Sound of Summer katıldı ve liderliği 9 numaralı Sound of Summer alıyor. 3 boy kadar geride 7 numaralı Native Power ikincilikte, 2 boy geride orta kulvarda 8 numaralı Qualizto. Yarım boy geride dışarıda 6 numaralı Mr. Big Shot, hemen içlerine 4 numaralı Cosmic Kid geldi. 2 boy kadar geride 3 numaralı Bright Fire, onun yarım boy kadar gerisinde Anadolu Koparan, daha sonra iç kulvarda 5 numaralı Lord of Pelennor, 2,5 boy kadar geride de 1 numaralı Alan Alp sırasıyla 1600 metre start yeri geçilmek üzere. 9 numaralı Sound of Summer farkı 5-6 boya kadar çıkardı. İç kulvarda ikincilikte 7 numaralı Native Power onu takip ediyor. 2 boy geride 6 numaralı Mr. Big Shot. Hemen içinde dördüncülükte 4 numaralı Cosmic Kid 1,5 boy kadar geride. Orta kulvarda 8 numaralı Qualizto 2 boy gerilerinde, iç kulvarda 2 numaralı Anadolu Koparan. Yarım boy kadar geride 5 numaralı Lord of Pelennor, 2 boy geride. 3 numaralı Bright Fire yarım boy geride, içeride 1 numaralı Alan Alp sırasıyla son 1000 metreye doğru yaklaşılıyor. Koşunun lideri 9 numaralı Sound of Summer, fark 4 boy kadar orta kulvarda 8 numaralı Qualizto ikincilikte, 1,5 boy geride içeride 7 numaralı Native Power, 2 boy geride dışarıda 6 numaralı Mr. Big Shot, 2 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Cosmic Kid, 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Anadolu Koparan, 1,5 boy geride dışarıda 3 numaralı Bright Fire, yarım boy geride içeride 5 numaralı Lord of Pelennor, daha sonra 1 numaralı Alan Alp sırasıyla son viraja doğru geliniyor. Fark 3 boy kadar, 9 numaralı Sound of Summer önde, 8 numaralı Qualizto yine ikincilikte, 2,5 boy geride içeride 7 numaralı Native Power, yarım boy geride dışarıda 6 numaralı Mr. Big Shot, 2,5 boy kadar geride 4 numaralı Cosmic Kid, daha sonra 2 numaralı Anadolu Koparan, 3 numaralı Bright Fire içinde Lord of Pelennor ve 1 numaralı Alan Alp sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Fark 2 boy kadar, 9 numaralı Sound of Summer önde, 8 numaralı Qualizto fark azaltıyor daha geriden, içeriden 4 numaralı Cosmic Kid, dışlarından da 7 numaralı Native Power'ın atakları var. 8 numaralı Qualizto temposu artırıp liderliği aldı. Farkı da 2 boya kadar çıkardı. Daha geride ikincide 7 numaralı Native Power girip fark azaltmaya çalışıyor. Son 200 metre geldi. Fark 3 boya kadar çıktı. 8 numaralı Qualizto Native Power ikincilikte. Fark 3,5 boy kadar içeride. 8 numaralı Qualizto önde. Son metrelerde fark 4 boya kadar çıkıyor. 8 numaralı Qualizto Ayhan Kurşun'la Sait Akson koşusunu kazanıyor. 7 numaralı Native Power, 5 numaralı Lord of Pelennor ve 2 numaralı Anadolu Koparan ikincilik için potoyu birlikte geçti. 4 numaralı Cosmic Kid de 5. oldu.